Evet, Kemal Oyun P T R'den herkese merhaba. Bugün bilim videoları çekmeye başlayacağım şimdi. De bugün bir ilk deney yap. Bir deney yapacağız. Deney için gereken malzemeler: bardak, su. Buradan doldurabilirsiniz. Bir de ayçiçek yağı, yağ ihtiyaç olacak. Dur şuradan alayım. Hı. Evet. Evet. Önce suyu vuruyoruz. Önce hepsi suya biraz ara dolduruyoruz. Çok fazla dol <laughs> ağzına kadar ama ağzına kadar değil. Dar değil. Evet. Evet. Suyu yarısına kadar doldurdum. Şimdi bir de yağ et. Bir de ama şu an nereye koyacağımı bilmiyorum. Ondan kadar durduruyorum. Sonra tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüntü şu an biraz bulanık, netleşsin diye bekleyelim. Üstüne de yağ koydum bu arada. Bu arada gördüğünüz gibi su ve yağ birbirine karışmadı. Su yağdan daha yoğun olduğu için yağ üstte kalıyor ve alta karışmasını engelliyor. Karıştırınca ne olacak bir bakalım. Dur bir çay kaşığı alayım. Hı, karıştırırsak ne olur?
Onlarda, onlarda bir tane yumurta.
Evet arkadaşlar, karıştırdım şu an gördüğünüz gibi. Bir karışınca da tekrar yeniden ayrılıyor gördüğünüz gibi. Su yağdan daha yoğun ya, ondan yağ üstte kalıyor. Evet arkadaşlar, ilk bilim videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı, en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.